Herkese selamlar arkadaşlar. Size bu videomda YouTube'a nasıl kanal açılır kısa bir şekilde onu göstereceğim. Bu yöntem gerçekten çok kolay. Bunun için izlenecek adımları size göstereceğim. Takip edin beni arkadaşlar. İlk önce YouTube'a giriş yapalım. YouTube sayfasının sağ üst köşesinde oturma aç tıklıyoruz. Buradan Gmail adresi almamız gerekiyor. Daha fazla seçeneğini tıklayıp hesap oluştur sekmesini tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar ad ve soyad yazıyorsunuz. Fakat buradaki ad ve soyadlarınızın doğru olması ileride YouTube'dan para kazanmanız için gerekli. Çünkü arkadaşlar Google, Google hesabınız size para göndermesi için isim ve soy isimlerinizin doğru olması gerekiyor. Ben herhangi bir isim yazıyorum şimdi. Burada yeni bir Gmail adresi istiyorum diyor. Sizde bu çıkmayabilir. Direkt e, adres yazabilirsiniz. Böyle bir şey çıkarsa hemen tıklayın. Burada şifre oluşturuyoruz. Aynı şifreyi yazmaya özen gösterin arkadaşlar. Doğum günümüz yine doğru olması gerekiyor. Cinsiyet kısmında cinsiyetinizi belirtin. Telefon numaranızı isterseniz yazın, isterseniz yazmayın arkadaşlar.
Buradan konum olarak Türkiye otomatik olarak çıkıyor. Hemen sonraki adıma geçelim arkadaşlar. Bu sekmeyi tıkladıktan sonra karşımıza gelen gizlilik ve şartlar bölümünün en altındaki kabul ediyorumu tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizden telefon numarası istiyor arkadaşlar. Hesabımızın doğru olması için. Arkadaşlar ben bu telefon numarasını diğer monitörde yazacağım. Beni anlayışla karşılayın. Ondan sonra alttaki devam et tuşuna basıyorum ve telefonumdan hesabımdan doğru olması için mesaj bekliyorum. <coughs> Evet, Google şimdi bana hesap doğrulama kodunu gönderdi arkadaşlar. Gene yanlış giriyorum. Tekrar yazıyorum. Sonra devam et tuşuna bastım arkadaşlar. YouTube'da devam et diyorum. Arkadaşlar burada kanal oluşturması için direkt olarak sağ üst köşedeki yeri tuşluyoruz. Oradan kanal oluştura giriyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bakın burada kanal oluştur var. Tıklıyorum. İşte arkadaşlar kanalımız kolaylıkla oluştu. Bu gördüğünüz alanda sağ tarafta tıkladığımızda herhangi bir resmi buraya koyabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar anladığım kadarıyla her ölçülü fotoğrafı yükleyemiyorsunuz. Ölçülerinin uygun olması gerekiyor. Deneyerek bunu bulabilirsiniz. Buradan arkadaşlar çıkış yapın. Tekrar çıkış yapın buradan. Kanalınızı böylelikle kapatıyorsunuz.
Arkadaşlar, bu videolarda yorum yapabilmeniz için, beğenmeniz için yapılır. İnşallah bu sunumu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videomu aşağıdaki like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, bu benim ilk video çekimim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Ayrıca iyi bayramlar diliyorum.